Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bir kupa maçıyla yine birlikteyiz. Bakalım hayırlısı. Maça hücum bonusu vererek başlıyoruz. Saseres verdi Hacı'ya. Hacı ortadan gidiyor. Bire bire girdi. Rakip araya girdi. Kornerde. Evet. Bakalım gelen arkadaşlarımız sonra teşekkür ederiz. Bu gol olmayacak zaten. Böyle şeyler olmuyor genelde. Hacı Bey bu kez atamadı. Bes gidiyor. Best'ten klas bir gol. Rakip karşısında 1-0'ına geçtik. Şu acıyı biraz ileri çekeceğiz. Yine mi düşmüyor? Kaç? Sen geç buraya. Biraz. Dur.
Bu kez 2-0 ettik. İyi bir kanat hatayla. 4-6-0 oynuyoruz. Biliyorsunuz. Sert savunma iki kanattan oynuyoruz. Kondisyonun birazcık bunları indirelim. Evet, indirdik. Şu kornerlerde işte olmuyor. Şu işleri de becersek müthiş goller olacaktı. Şunu biraz geri çekeceğim arkadaşlar. Şöyle. Yani bu biraz kanatlardan şut çekebilirim diye. Hadi be, güzeldi. Güzeldi. Biraz karışık yapalım. Best 3-0. Best çok farklı oynuyor arkadaşlar. Arjantinli de öyle. Zaten acıyı biliyorsunuz.
4-0 geliyor mu? 4-0 geldi. Şimdi bir oyuncu değiştirelim. Kimi? Evet, Arjantin'i gene aldı gidiyor. Derin paslarından birini atar mı acaba? Derin paslarından birini atar. O da gol olur. Derin pasları çok iyi beceriyor. Hadi be. Arkadaşlar sert savunma oynarken bütün oyuncuların ileri olması, bazen MC'yi ilerisiz yapmanın durumu. Sakat makat vermedik değil mi? Şunu konuşacağım da.
Güzel olmuş. Şut da iyidir. Bu arada arkadaşlar Kadir Öztürk'e, Casa, Mizut, Salih, Mustafa, Berke, Ömer İsmail, Mustafa Mogi ve Sagedri'ye çok teşekkür ederim. Maçıma destek oldukları için, bana destek oldukları için. Bunu yayınladığım zaman bayram olacak sanırım. Yani bayramda yayınlayacağım. Hep bayramın birinci günü yayınlarım. Şimdiden herkese güzel bayramlar diliyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin ve sonsuz mutlu olsun inşallah herkes. En başta sağlık tabii ki. Kendinize çok dikkat edin. Videonun sonuna kadar izlerseniz iyi dileklerimi görmüş olursunuz. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.